Fazla kilolu olan bireyler bu kilolarından kurtulmak için çeşitli diyet yöntemlerine başvurmaktadırlar. E, maalesef ki bunların çoğu hani kulaktan e, dolma ve yanlış e, bilgilerdir. E, ve e, bilinçsizce yapılan diyetler sonucunda e, ciddi olarak sağlık problemleri ortaya çıkmaktadır. E, bu hatalar neler olabilir diye baktığımızda e, düzensiz beslenme, az besin tüketimi, e, ara öğün atlama, e, metabolizma hızını ilk başta artırıp artırır gibi gösterip daha sonra yavaşlatan çeşitli e, beslenme e, tipleri, tek tip beslenmeler, protein diyetleri, karbonhidrat diyetleri gibi çeşitli e, diyetler uygulanmaktadır. Ama aslında yapılması gereken standart bir diyet değil, tamamen size uygun olan ve uzmanla birlikte bir uzman yardımıyla devam ettirebileceğiniz sağlıklı bir beslenme programıdır.